Evet sevgili dostlar, yine güzel bir ilkbahar gününün bitiminde İstanbul'dan hepinize sevgiler, saygılar. Bugün herkesin dikkatinden kaçan Azeri iş adamı Mübariz Mansimov'la ilgili yanlış anlaşılan bir şeyleri düzeltmek, Azerbaycan'da Türkiye sevdası taşıyan dostlarımızın bizim hakkımızda doğru bilgiyle bilgilenmesini sağlamak için bu sohbeti, bu açıklamayı ihtiyaç hissettim. Evet, öncelikle Mübariz Mansimov dünyaca ünlü bir iş adamı. Büyük petrol şirketlerinin ortağı, 150'nin üzerinde gemisi olan, Bodrum Marina'nın sahibi olan, Türkiye'de çeşitli turizm yatırımları yapmış olan bir iş adamı. Dolayısıyla bu iş adamımız geçenlerde FETÖ'cülerle ilişki kurdu ya da telefonla görüştü şeklinde bir takım iddialardan dolayı tutuklandı. Tutuklanmasından sonra Türkiye'de basında haber konusu edildi. Bu basından birisi de bizim Habererk sitemizdi. Şöyle ki kendisiyle ilgili müspet yazı yazan, yazılar ve haberler yazan arkadaşlarımızın göndermesi sonucu Habererk'te yayınlayınca Mübariz Mansimov'u sevmeyen veya onunla Türkiye'de davalık olan arkadaşlardan da kendisinin bir Türk dostu, bir Türk milliyetçisi olmadığı, işte falan filan böyle bu, Türkiye içinde ve Azerbaycan'la ilgili bir takım entrikalardan bahsedildi. Ben belgesiz böyle şeylerin içine girmeyeceğimi söyledim. Peşinden bana kendisinin Amerika'da bir Ermeni ile ortak olduğu şeklinde belgeler gönderilince bunun haber yapılmasına bir sakınca yok dedim. Ama gördüm ki Azerbaycan'da özellikle o sevenleri tarafından ciddi manada tepki aldık. Bu tepkinin sonucunda hatta benim bu haberimin Musavat Gazetesi ve Azerbaycan'da 368 sitede haber yapılması sonucunda Musavat Gazetesi'nin sahibi Ne İsmail Türk'e bu yaptırmıştır diye şeyde bulunmuşlar. Müsavat gazetesinin sahibi beni aradı. Benim ilgim var mı diye dedi. Yok dedim, ben şimdi sizinle görüşüyorum dedim. Ve ona da sordum, Mübariz Mansimov nasıl biridir? Nasıl Türk dünyası aşığı mıdır? Azerbaycan ve Türk dünyasına, Türkiye faydalı mıdır diye. Kendisinin çok abartılı şeyler kullanıldığını, onlara katılmadığını ve onu da çok sevmediğini kendi konuşmalarından da hissettim ama o beni ilgilendirmez. Herkes birini sever veya sevmez. Onun çok önemi yok. Ama Mübariz Mansimov haberinde Müsavat Gazetesi ve onun sahibinin Allah var hiç ilgisi yok idi. Demek ki onun sevmediğini biliyorlar ki hemen ona bu işi yüklemeye çalıştılar. Neyse, o geçince işin aslı Azerbaycanlı dostlardan benim YouTube kanalım Habererk TV'nin içindeki videoya çok ciddi hakaretvari şeyler de geldi, yorumlar geldi. Mübariz FETÖ'cü değildir, ona niye iftira atıyorsunuz diye. Ben zaten Mübariz'in ya da bir başkasının FETÖ'cü olup olmadığını bilmiyorum. Ben devlet değilim, istihbaratım yok ki. Hani aleni açık Türkiye'de daha önceden bilinenlerin haricinde kimin FETÖ'cü olduğunu nereden bilelim biz? Kaldı ki Mübariz Mansimov'un FETÖ'cü olmadığına dair birçok emare var, kanaat sahibiyiz. Ama işte buradan giden Akın İpek, bu holding altın işleri yapan büyük iş adamları İngiltere ile görüştüğü söyleniyor. Görüşmenin suç oldu olmadığını da bilmiyoruz tabii ama yani biz böyle bir şeyden insanların dünyaca tanınan, Türk dünyasının önemli bir iş adamının böyle şeylerden tutuklanmasını tabii ki garipsiyoruz. Tabii ki tutuksuz yargılanmasında hem o iş dünyasına, işine zarar vermemesi için hem sevenlerini üzmemek için tutuklanmamasını dilerdik. Ama bu bizim elimizde olan bir şey değil sevgili dostlar. Yani özellikle Azerbaycan'da yaşayan değerli dostlara bunu söylüyorum. Mansimov rahatsızlanmış, Allah şifa versin, geçmiş olsun. Hatta ameliyatlı bir adamın cezaevinden hastaneye sevk edilmediğine dair de bir takım haberler ve iddialar okudum bugün. Ona da üzüldüm. Niye böyle olduğunu da bilmiyorum, yorumlayamıyorum da. Çok zengin bir iş adamının başına niye bunlar gelir? Yani Mübariz Mansimov'un Böyle bir cemaat, tarikat içerisine girmesinin mümkün olmadığını da söyleyen çok. Gazeteci dostlarla görüşüyorum, onlardan biliyorum. O bakımdan Türkiye'ye yatırım yapan iş adamlarına böyle şeyler korku verir düşüncesiyle yetkilileri de dikkatini bu noktaya çekmek lazım. Biz de bu tür şeyleri elimizden nasıl geliyorsa yapalım tabii ki. Evet sevgili dostlar, bugün işte Haydar Baş, Milliyetçi Türkiye Partisi'nin Genel Başkanı koronavirüsten öldü. Sevenlerinin başı sağ olsun. İşte ölümlü dünya, hepimiz geldik gidiyoruz. Ünlü bir iş adamı daha ölmüş bugün. Yine ona da rahmet dileyelim. Sevenlerinin başı sağ olsun. Bu işi ciddiye almak lazım geldiğini. Her fırsatla, her yaşadığımız olaylar mesaj içeriyor, anlamlı mesajlar içeriyor. Evde kalmak lazım. Evde kalamıyorsak da işte o söylenen bilim kurulunun, sağlıkçıların söylediği o mesafeleri korumak, hijyenik yaşamak. Bunlar önemli. Şakası yok dostlar. Görüyoruz işte genç, çocuk, yaşlı. Hiç vallahi bana ne demiyor. Öldürüyor. Onu da bu vesileyle paylaşmış olalım. Hükümetin şeyini evet İsmail Süleymanoğlu, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben de sizlerden faydalanıyorum. Hepimiz birbirimizden faydalanıyoruz bilgiler eşiğinde. İşte bu koronavirüs meselesinde cumartesi, pazar sokağa çıkma yasağı çok olumlu bir karardır. Süleyman Soylu'nun istifası da bence olumlu bir karardı. Açıkçası demiştim ki yanlış yapan biri Türkiye'de istifa gibi erdemli bir tavrın yolunu açıyor. Ama 2 saatlik sürmedi. 2 saatte tabii iş değişti. O günkü kusurun halkta mı, yöneticilerde mi olduğuna dair herkesin değişik düşünceleri var. Ama tabii yönetenler her zaman yönetilenlerden daha sorumludurlar, vebal altındadırlar. O bakımdan işte suçu en kolaycı bir şekilde halka yüklemek, cahillik demek, onları küçümsemek doğru bir yaklaşım olmaz. Evet, bu bireysel bir tedbirle önlenebilecek bir hastalık ama devlet de sorumluluğunu, devleti yönetenler de sorumluluğunu, vebalini taşıyacak, bedelini de ödeyecek. Her şeyin ödülü oluyor varsa cezası da olmalı. Bu arada infaz kanunu çıktı.
Biraz önce Alaaddin Çakıcı'nın da tahliyesinin hazırlandığını öğrendik, haber yaptık. Bütün kader mahkumlarına geçmiş olsun. Tabii 300 bin mahkum cezaevinde varsa 150, 110 bin, 120 bin kapasiteli bir cezaevine 300 bin kişiyi koyarsanız nöbetleşe yatakta uyku uyuma gibi gayri insani koşullarda hapishaneleri doldurmanın gerektirdiği aciliyet vardı. Bence doğru yapılmıştır. Eksiktir ama doğru yapılmıştır. Bir de infaz kanununda şu suç bu suç diye bir ayrım olamayacağını söylüyor evrensel hukukçular. Bu noktada AYM'den bunun eşitlenebileceğini düşünenler de var. Bence de doğrudur. Şimdi af başka bir şeydir, infaz kanunu başka bir şeydir. Kanun her vatandaşa eşit uygulanır. O bakımdan bu işi değerlendirecek olan tabii ki hukukçular ve onu bu noktada kanun yapıcı insanlardır. Ama biz de kendi duygu ve düşüncelerimizi sizlerle birlikte paylaşmak istedik. Evet, yani bir ülkede suç işlemeye her şey müsaitse, neredeyse suç işlemeye teşvik varsa, neredeyse suç işleyenler, büyük suç işleyenler ödüllendirilir gibi oluyorsa, küçük suçlu, cahil suçlular da nasıl olsa kimse hesap vermiyor, biz de hesap vermeyiz duygusuna kapılmış olabilirler. Esasında suçu şey gibidir, yani sağlıkta nedir önemli olan? Koruma. Yani hastalıktan önce koruyacaksın. Hastalandıktan sonrası tedaviye geçer. Korumak daha maliyetsiz bir iştir. Suçta da böyle. Yani bunu böyle yapmak lazım diyorum. Türktekin teşekkür ediyorum. Var olun. Ben bu sohbetlerimizi burada yaptıktan sonra sevgili dostlar şey yapıyorum. Bunu YouTube'a yüklüyorum daha sonra. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Evet. Evet, bugün de hava çok güzeldi. Güneş çok fazla yoktu ama İstanbul'da bir yaz havası vardı. Herhalde yarın yağmurlu gibi gözüküyor. Hafta sonu yine açacak. Artık bundan sonra havalar güzel gider sevgili dostlar. İşte uzmanların şeyi Mayıs'ın 15'inde bu işin artık böyle tehlikeli ve korkulu boyuttan çıkacağı ama en az bir yıl daha aynı bu şekilde yaşayacağımızı söylüyorlar. Yani Mayıs'ta ve de başında sonunda onu bilmem ama Türk Hava Yolları ve diğer uçak şirketleri Pegasus dahil Mayıs'ta satışlara biletlerini açtıklarına göre devlet yetkililerine bu konuyu görüşerek yapıyorlardır diye düşünüyorum. O bakımdan Yani Mayıs'ta bir kısmi rahatlamayla normal, yavaş yavaş normale döneceğiz gibi geliyor. Ama bu yıl özellikle turizm sektörümüze bağlı olarak yan hizmet sektörleri. Bunda o kadar şeyler var ki sevgili dostlar. Minimum 500 bin çalışan ve direkt 500 bin çalışan ve endirekt 2 milyon insanın çalıştığı bir sektörden bahsediyoruz. Manavından çamaşırhanesine, deterjancısından ne efendime söyleyeyim su satanına, aklınıza gelen bütün sektörlerin beslendiği ve Türkiye 40 milyar dolar civarında bir kaynak aktarımı yaptığı, katma değer oluşturduğu bir sektörden bahsediyoruz. Bu yıl bu sektörün uluslararası bazlı olmayacağı, olsa olsa o da hükümetin vatandaşa düşük kredi vererek, tatil yapma kredisi vererek bu sektörün batmamasını sağlaması gelecek yıllar, yıl ve yıllar için çok önemli. Yoksa altın yumurtlayan tavuk kesildi mi yumurtada yok, altında yok olur. Allah korusun. Bir otelin bir yıl kapalı kalması demek, onun birçok şeyinin yeniden büyük masraflarla tesisin harekete geçmesi demek. O bakımdan tesislerin kapanmaması lazım. Bu çok önemli. Ancak hükümetimiz işte 2 milyon lira kişi başı, 2 milyon kişiye 1 milyon lira, 1000 TL gönderdik diyor. Vallahi tallahi özellikle gelmesi gereken ne kadar tanıdığım varsa hiçbirine gelmedi. Ve yine işte Vakıfbank, Halkbank, Ziraat Bankası'yla bireysel ihtiyaç kredisi 10.000 TL'ye kadar dediler. Yine vallahi tallahi çok kişiye sordum. Bir kişi, o da kardeşim, kredi almış 3000 TL. Sosyal medyadan okuyoruz ki herkes 3000 TL. Şimdi 10.000 TL deyip 3000 TL bu doğru değil. Çünkü niye? Herkesin borcu var, harcı var, faturaları var. İşte adamın 6-7 bin lira faturası birikmiştir 2-3 aydır. İşte biraz da 1-2 ay daha bu şey sürecek. Ona katkı yapar. 10.000 TL'lik bir bütçe kafasında tasarlayıp 3000 TL ile geri dönüyorsa bu büyük bir hayal kırıklığına uğratır. İnsanları başka arayışlara yöneltir diye düşünüyorum. Bu bakımdan para bastıkları, para basılabileceği yine işin uzmanları tarafından söylendiğine göre, kardeşim kağıdı mı esirgiyorsunuz vatandaşınızdan?
Kaldı ki buna biraz fark da alacaksınız yani. O bakımdan inşallah sesimizi, bizim vatandaşın sesini biz gazetecilik yoluyla, gazetecilerin sesini siyasetçiler siyaset yoluyla yukarılara kadar iletirler diye umuyoruz. Hakikaten günlük çalışan ayakkabı boyacısı, işte pazarcı, simitçi, bu kuaförler, aklınıza gelen birçok şey var. Kuaför deyince hepsi kuaförün sahibi değil ki. Bir kuaförde 20 kişi çalışıyor. Adamlar maaşını, SSK'sını ödeyemiyordu. Şimdi onlara boş boş nereden maaş verecek? Kafeler bakın. Kafelerin kapanması bir fecaat. Yani kapanması doğru ama doğurduğu sonuçlar fecaat. 10 tane garson zaten çoğu sigortalı değildi. Şimdi televizyonda yardım geldi, gönderdik diyorlar ama aşağıda millet aç. Yani hakikaten sevgili dostlar bu siyaset üstü bir şey. Bunu böyle bir muhalefet yapmak, işte bir şeye karşı çıkmak, taraf olmak için asla söylemiyorum. Böyle bir şeye ihtiyaç da yok zaten. Şu anda muhalefet yapmayı da doğru bulmuyorum. Yanlışı yanlış diyeceğiz, doğruya doğru diyeceğiz. Uyarmak görevimiz olmalı diyorum. Evet, bugün de bu sohbetimde bulunan, beni konuk eden sevgili dostlarıma saygılar ve sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun.